Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hem yaz hem de kış için tüketebileceğiniz harika bir acur turşusu tarifim var. Bu turşuda kesinlikle erime olmuyor, gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz turşunun tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. 4 litrelik kavanoz için gerekli olan malzemeleri saymak istiyorum. 4 litrelik kavanoz için 2 kilo 300 gram acur kullandım. Acurları güzelce yıkadım ve biraz sirkeli suda beklettim. Böylelikle daha hijyen oluyor ve daha temiz oluyor. 20 dakika boyunca bu şekilde beklerken biz de diğer malzemeleri hazırlıyoruz. İlk kavanoz için 20 adet sarımsak kullandım. Büyük olan sarımsakları küçük küçük parçalar halinde doğruyorum. Kullanmış olduğunuz sarımsağın dişleri küçük ise bölmenize gerek yok. Bütün olarak da koyabilirsiniz. 15 adet cin biberi kullanıyorum. Cin biberlerin fazla uzun olan sap kısımlarını aldıktan sonra delikler açıyorum. Böylelikle turşunun suyu buraya girecek ve biberlerin acısı da turşunun suyuna geçmiş olacak. Hazırladığım cin biberlerini de kenara alıyorum. Acurları güzelce yıkadım ve süzdürdüm. Acurun her iki ucunu da kesiyorum. Daha sonra küçük parçalar halinde doğruyorum. Bu aşamada çok fazla küçük doğramanıza gerek yok. Büyük acurları 4'e 5'e bölmeniz yeterli. Küçük olan acurların da sadece kenar kısımlarını almanız yeterli. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Acurları bu şekilde küçülttüğümüz zaman kavanozların içerisine daha fazla malzeme sığıyor. O yüzden sizlere tavsiyem, sizler de bu şekilde yapın. Bütün malzemelerin hepsini hazırladım. Artık şişelere koyma zamanı.
4 litrelik kavanozu alıyorum. Taban kısmına biraz sarımsak koyuyorum. Daha sonra 5 adet cin biberini taban kısmına yerleştiriyorum. Kavanozun yarısına gelinceye kadar acurlardan sıkıştırarak koyuyorum. Acurlarınızı kavanoza koyarken düzenli koymaya özen gösterin. Böylelikle ara kısımlarında boşluk kalmayacak, daha fazla acur kavanozun içerisine sığmış olacak. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Bu yapmış olduğum turşu tam ölçülü ve tam kıvamında oluyor. Kavanozun yarısına kadar acurla doldurdum. Bu kısma geldikten sonra biraz daha sarımsaklardan serpiştiriyorum. 5 adet cin biberini de orta kısmına yerleştiriyorum. Bu tarifimde limon tuzu kullanmıyorum. 4 parça kesmiş olduğum limonu tam orta kısmına yerleştiriyorum. Daha sonra suyuna da biraz daha limon suyu koyacağız. Limon tuzu sevmeyenler ve istemeyenler için gerçekten çok güzel bir tarif. Limonları da yerleştirdikten sonra tekrar acurlardan sıkı olacak şekilde yerleştiriyorum. Kavanozun ince kısmına kadar bu şekilde yerleştireceğim. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Kavanozun ince kısmına kadar malzemeleri yerleştirdim. Kalan sarımsağın hepsini kavanozun üst kısmına koyuyorum. 5 adet cin biberini de en üst kısmına yerleştiriyorum. Birinci kavanozu bu şekilde doldurduk. Ben 2 kavanoz acur turşusu yaptım. Hemen ikincisini de aynı şekilde doldurarak hazırlıyorum. İki kavanozumuzu da doldurduk ve hazırladık. İkinci kavanozun en üst kısmına da kalan cin biberlerini ve sarımsakları da yerleştiriyorum.
Derince bir kase alıyorum. İçerisine 4 yemek kaşığı kaya tuzunu ekliyorum. Bu aşamada tuzunuzu koyarken kaşığın tepeleme olmasına özen gösterin. İnce tuz ya da sofra tuzu kullanmayın. Aksi halde acurlarınızda erime olur. Daha önce söylemiştim, limon tuzu kullanmıyoruz. 2 yemek kaşığı limon suyu koyacağım. 1 tatlı kaşığı toz şekerini ekliyorum. Daha sonra 2 yemek kaşığı limon suyunu da bunların üzerine ekliyorum. 4 litrelik kavanoz için 3 su bardağı üzüm sirkesinden koyuyorum. Bu aşamada elma sirkesi de kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. Her ikisiyle de gerçekten çok güzel ve lezzetli oluyor. Sirkeyi de koyduktan sonra bütün malzemeleri çırpıcı yardımıyla güzelce çırpıyorum. İlk kavanozun malzemesi hazır. Bunun hepsini kavanozun içerisine boşaltıyorum. Bu arada diğer tarafta da suyumuzu kaynattık ve soğuttuk. Bu turşuda kaynamış soğumuş su kullanacağız. İkinci turşumuza da aynı birincide yapmış olduğumuz gibi malzemeleri derince bir kasenin içerisine koyuyoruz. Güzelce karıştırıp kavanozun içerisine boşaltıyoruz. Bütün malzemeleri kavanozların içerisine koyduk. Kaynatıp soğutmuş olduğum suyu kavanozların ince kısmına gelinceye kadar dolduruyorum. Turşuların suyunu koyduktan sonra kavanozları şöyle bir sallayarak arasındaki birikmiş olan hava kabarcıklarını söndürmüş oluyorum. Her kavanozun üzeri için çeyrek demet maydanozdan koyuyorum. Daha sonra maydanozları bastırarak turşu suyunun tamamen maydanozlara da geçmesini sağlıyorum. İlk kapaklarını sıkıca olacak şekilde kapatıyorum. Daha sonra ikinci kapağı sıkıca kapatıyorum ve hava almamasını sağlıyorum. 20 gün sonra turşunuz olacak, afiyetle tüketebilirsiniz. Bu arada turşularınızı birkaç defa bu şekilde sallayarak bütün malzemelerin birbirine geçmesini sağlayabilirsiniz. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.